Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Ece Ronay'ın karpuz şarkısını söylemek istiyorum. Başlayalım. üç, iki, bir ses deneme. Taklit yap ama deneme. Çalış çalış beni yeneme. Çok tatlısın ama bana ne? Boş laflara gelemem. Çünkü artık oldum fenomen. Tatlı mı cringe mi bilemem. Size can babam bize menemen. Size var var bize yok yok. Çektim yine TikTok. Çaldı kapı ding dong. Bir var ama bir yok. Size var var bize yok yok. Çektim yine TikTok. Çaldı kapı ding dong. Bir var ama bir yok. Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma. Le Diyarbakır yoluna. Kız çok mu gitti zoruna? Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma. Le Diyarbakır yoluna. Kız çok mu gitti zoruna? Bana neresin diyorlar. Diyarbakırlıyım diyorum, inanmıyorlar. Ama ne yapayım oğlum, koynumda karpuzdan mı gezeyim? Primle yerime otur. İşte fenomen budur. Haklısın ama orada dur. Şey yap mesela kudur. Hı hı. Renklerin altında mısın? Reytinglerin altında mısın? Ece piyasaya girdi. Tehlikenin farkında mısın? Beni sorma, ben değilim normal ay ay. Beni yorma, hayranım tonla ay ay. Beni sorma, ben değilim normal ay ay. Beni yorma, hayranım tonla ay ay. Sorma, ben değilim normal ay ay. Beni yorma, hayranım tonla ay ay. Koynuma engel çıktı yoluma, le Diyarbakır yoluna. Kız çok mu gitti zarına? Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma, le Diyarbakır yoluna. Kız çok mu gitti zoruna? Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma, le Diyarbakır yoluna. Kız çok mu gitti zoruna?
Dedim ya güzelim, zoruna gider böyle.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.